Merhaba arkadaşlar. Diferansiyel denklemler dersimizin altıncı haftanın ilk bölümünde yine birlikteyiz. Bu hafta arkadaşlar diferansiyel denklemlerin sayısal çözüm metotlarıyla başlıyoruz. Şimdi e, ders notumuzda da var. E, bu anlamda iki yöntem e, önereceğim size. Birisi Taylor, birisi Picard yöntemi. Şimdi sevgili arkadaşlar önce e, teknik konulara girmeden önce e, bu sayısal çözüm metotları nedir? E, şimdiye kadar öğrendiklerimizden farkı nedir? Soruların üzerine biraz düşünelim. Ezber iş yapmayalım. Şimdi arkadaşlar şu ana kadar biz dikkat ederseniz size bir diferansiyel denklem verdik ve diferansiyel denklemin siz genel çözümünü elde ettiniz. Eğer ilk koşulda vermişsek tam çözüm elde ettiniz. Biz demiştik ki mühendise piyasada genel çözüm değil tam çözüm gerekir. Çünkü ona göre devre elemanlarını satın alması lazım. Ee, ve buna göre mesleki problemlerin gerektirdiği işlemi yapması lazım demiştik. Şimdi peki sayısal çözüm metodu ne arkadaşlar? Şimdi e, bir diferansiyel denklemin arkadaşlar iki türlü çözümü olur. Bir analog çözüm ki şu ana kadar e, diferansiyel denklemler dersinde anlattığımız içinde x'e bağlı e, ifadelerin yer aldığı tam çözüm analog çözümdür arkadaşlar. Bir de e, ben size sayısal analiz dersinde anlattığım ve MATLAB kodlarını kullanarak elde ettiğimiz eğriler var arkadaşlar. Eğriler, bakın dikkat edin, denklemler değil eğriler var. İşte arkadaşlar bunlar da sayısal çözüm yöntemlerini gösteriyor. Şimdi ben ekran arkadaşlar taşıdım. Sizin MATLAB kitabınızda sayfa on üç onda arkadaşlar şöyle bir problem var. Demişim ki ben size bir türev vermişim arkadaşlar. Türev eşittir fxy eşittir şöyle bir denklem x ve y'ye bağlı. İlk koşulları vermişim sevgili arkadaşlar ve integral aralığını vermişim. Biliyorsunuz sayısal analizde integral aralığı oldukça önemliydi. İki farklı integral aralığı için iki farklı eğri elde ediyorduk. Ee, bu ne kadar küçükse arkadaşlar H sıfır beş değeri o kadar kaliteli bir çözüm elde ediyordunuz. Şimdi arkadaşlar bu diferansiyel denklem birinci mertebede olduğu için bize bir tane ilk koşul lazım. O da nedir? X eşittir sıfır için x sıfır ile dört buçuk aralığında y sıfır bir değeri. Yani şu görmüş olduğunuz değer arkadaşlar bizim ilk koşulumuzdu. Çünkü mertebe bir olduğu için bir tane ilk koşula ihtiyacımız var. Ve çözümü de bizde sıfır ile dört buçuk aralığında isteniyor. Yani x'in sıfır değerinden başlayacak, dört buçuğa kadar gidecek. Şimdi arkadaşlar bakın bu kodları biz yazmıştık hatırlarsanız ve sonuç itibariyle bu kodlar çalıştığında bakın şöyle bir sonuç elde etmişler. İki sonuç var, bakın dikkat edin. H sıfır beş iken elde edilen sonuç, H sıfır virgül sıfır sıfır beş iken elde edilen sonuç. Hangisi daha doğru? Gördüğünüz gibi koyu ve düz çizgi olan daha doğru. Şimdi arkadaşlar biz ne yaptık? Bu görmüş olduğumuz eğri ne? Bu diferansiyel denklemin sayısal çözümü arkadaşlar. Bakın sayısal çözümü. Demek ki e, bilgisayarlar bize sayısal çözüm üretiyorlar değil mi? Biz elle yaptığımızda da x'e bağlı genel çözüm elde ediyoruz. O halde tekrar döneyim arkadaşlar soruya. Bakın bizim bir önceki soruda elde ettiğimiz bakın şu çözüm arkadaşlar. Genel çözüm değil mi?
Genel çözümde ilk koşulu yerine koyduğumuz zaman tam çözüm buluyoruz. Gördüğünüz gibi burada hiç C yok. Bu bir denklem arkadaşlar. İsterseniz siz bunu y x ekseninde x'e sayılar ve y'ye sayılar vererek e, x'e verdiğiniz sayıya karşı y'de elde ettiğiniz sayıları plot komutuyla bir eğriyle elde edebilirsiniz. Ama şu an elinizde bir denklem var. Ama diferansiyel denklemin sayısal çözümünde arkadaşlar e, bizim hedefimiz denklem değil, e, şeydir, e, eğri elde etmektir. Şimdi bu konuda ben size hazırladığım bir e, sunu var arkadaşlar. Bu sunuyu ben size anlatıyorum. Dikkatli dinleyin. Arkadaşlar sunumdan önce Taylor seri metodu hakkında bilgi vereyim. Bunun üzerine hazırlayacağım sunumu akabinde göstereyim. Şimdi arkadaşlar Taylor diyor ki elimizde y üssü eşittir fxy şeklinde bir denklemimiz olsun. Az önce arkadaşlar ben size görmüş, göstermiş olduğum denkleme bakın. Bakın. Denklem böyle olmasa bile bu hale getirmeniz lazım. Yani sol tarafta y üssü olacak. Geri kalan ifadeleri eşitliğin sağ tarafına atacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi y üssü eşittir x'e y'ye bağlı bir fonksiyon. Böyle bir fonksiyonda arkadaşlar diyor ki siz bu denklemin diyor bir nokta dört yüz yirmi beşe verilen denklemin diyor verilen ilk koşullar altında tam çözümünü istiyorsan, istiyorsanız diyor ben size bir çözüm öneriyorum diyor Taylor. Nedir o çözüm? Tam çözüm eşittir yx eşittir. Bu denklemin yani aradığım denklemin ilk koşulu. Ben size bunu verdim mi arkadaşlar? Verdim. O halde bu ilk koşulu tuttunuz. Bu da yerine yazdınız. Tamam mı? Bu da yerine yazıldı. Sonra diyor ki e, bu denklemin, şu denklemin x sıfırdaki değerini yani türevin x sıfırdaki değerini yazın. Bu ne demektir arkadaşlar? Şu anlama geliyor. Yani şu görmüş olduğum denklemde y yerine y sıfır, x yerine x sıfır, y yerine y sıfır yazın. Bir sayı elde edin diyor arkadaşlar. O halde bu sayıyı da buraya yazdık. Sonra bunu bir faktöriyele bölün. Bu ifadeyi x eksi x sıfırla, x sıfır zaten bize verilmiş arkadaşlar. X eksi x sıfırla çarpın. O halde ikinci terim de bitti. Artı diyor şu ifadenin bir daha türevini alın x'e göre. Bu türevde x gördüğünüz yere x sıfır, y gördüğünüz yere y sıfır yazın diyor. Sonra bu ifadeyi iki faktöriyele bölün ve diyor bu ifadeyi x eksi x sıfırın karesiyle çarpın. Üçüncü terim de halloldu arkadaşlar. Ve bu şekilde sonsuz tane türev alarak sevgili arkadaşlar ve her birinde faktöriyellere bölerek uzun sonsuza kadar giden bir e, dizi elde edersiniz diyor. Yani bu dikkat edecek olursanız arkadaşlar eşitliğin sağ tarafında yalnızca x'e bağlı, y'ye bağlı ve sayıya bağlı ifadeler var. C falan yok. Ne yapmış olduk böylece biz? Tam çözüm elde etmiş olduk değil mi arkadaşlar? Şimdi bu buraya kadar gelmişken arkadaşlar e, böyle bir bu konuda hazırladığım bir sunu var. Bu sunuyu ben size anlatayım. Olayı daha teknik olarak alacağınıza eminim.
Arkadaşlar verilen problemimiz bu. Bakın tekrar söylüyorum. Problem böyle verilmeyebilir. Siz problem verildiği zaman y üssünü bir tarafta bırakacaksınız. Artık önünüzdeki sayı da bir olacak. Katsayısı da bir olacak ve pozitif olacak. Geri kalan tüm ifadeleri eşitliğin sağ tarafına akacaksınız. Dikkat ederseniz arkadaşlar Taylor neyi çözüyor? Birinci mertebeden diferansiyel denklem çözüyor. İkinci mertebeden değil. Biraz sonra onu konuya da gireceğim. Dolayısıyla eğer ikinci mertebeden bir diferansiyel denklem veya n'inci mertebeden diferansiyel denklem verirse nasıl davranacağımızı daha sonraki e, dakikalar içinde anlatacağım size. Şu anda birinci mertebeden bir diferansiyel verildiğini düşünün arkadaşlar. Ve bunu verirken birinci mertebeden olduğu için bir tane de ilk koşul mu verecek arkadaşlar? Gördüğünüz gibi diyor ki y x sıfırda y sıfırın değeri sıfır virgül beş olsun. Dolayısıyla y x sıfırımız kaç arkadaşlar? sıfır. Y sıfırımız kaç? sıfır virgül beş. O halde ilk koşulu verdi mi? Verdi. O halde müşteri görevini yaptı. Bizim önümüzde birinci mertebeden bir diferansiyel denklem verdi. E, ve bir tane de ilk koşul verdi. Artık onun tam çözüm isteme hakkı var. Şimdi arkadaşlar hemen aklımızda Taylor'un şu serisi geliyor. Şimdi bu seride arkadaşlar sırayla bütün şu terimlere sırayla bakalım arkadaşlar. Bakın. Birinci terim y eksi sıfır. Birinci terim y eksi sıfır mı? Bakın arkadaşlar y eksi sıfır. Bana b eksi sıfır verildi mi? Verildi. Değil mi arkadaşlar? Şu değer sıfır virgül beş. O halde burası tamam. İkinci terime bakalım sevgili arkadaşlar. İkinci terim şu. Değil mi? Şu. Şu görmüş olduğunuz terim. Şimdi onu da bulalım. Y eksi sıfır arkadaşlar değerimiz ne? Ne demek y eksi sıfır? Fonksiyonu y x'in y x, y x e, ifadesinde ki bize verildi. X yerine x sıfır koy. Y yerine y sıfır koy. Bakın arkadaşlar onu da sağ tarafta ben işlemini yapmışım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Kaç çıktı? Bakın şu işlem sıfır virgül yirmi beş çıktı. Arkadaşlar şuraya sıfır virgül yirmi beş yazacaksınız. Bir faktöriyel böleceksiniz. Geriye x eksi x sıfır. x sıfır da sıfırdı. O halde x, bu ifadeyi x ile çarpacaksınız. O halde ikinci terim de sona erdi arkadaşlar. Gelelim üçüncü terime y iki üssü. O da şu arkadaşlar. Y iki üssü deyince ne yapacağız arkadaşlar? Şu görmüş olduğunuz ifadeyi bir daha türevini alacağız. Neye göre? X'e göre alacağız. O halde şu görmüş olduğum ifadenin x'e göre şurası mıdır arkadaşlar türevi? Bakın şurası mıdır? Şu ifade değil mi? Bakın alın arkadaşlar şu ifadeyi x'e göre türetin, bu çıkar değil mi? Şimdi bize diyor ki bu ifadenin x sıfırdaki değerini bulun. O halde arkadaşlar şu görmüş olduğunuz ifadede x yerine x sıfır, y yerine y sıfır yazacağım. Şuradaki y üssü x yerine de y üssü x sıfır yazacağım. Zaten az önce y üssü x sıfır sıfır virgül yirmi beş olarak bulmuştum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şu ifadeyi sağ tarafta şu halde sayısal değer olarak hesapladım. Arkadaşlar bakın dikkat edin. Ve şurası sıfır virgül yirmi beş, sıfır virgül beşte iki çarpı sıfır virgül beş oldu şu kutu. Burası birdi. Şurası az önce sıfır virgül yirmi beş olarak buldum. Bunu da yerine yazdım. Sonuç olarak arkadaşlar şu görmüş olduğumuz ifadenin sayısal karşılığı iki nokta yirmi beş. Onu da arkadaşlar iki nokta yirmi beş olarak şuraya yazdım mı? Bakın şuraya iki nokta yirmi beş yazdım. iki faktörüyle böldüm. Bunu x eksi x sıfırın karesi. X sıfır sıfırdı. O halde x kareyle çarptım arkadaşlar şu ifadeyi. Üçüncü ifade ne sevgili arkadaşlar? Y üç üssü. Y üç üssü ne? Şu y iki üssü bir daha türetin arkadaşlar. Bu ifadeyi bir daha türetin.
Bakın şu ifadeyi bir daha türetin. Karşınıza şu ifade çıkacak. Şimdi şu ifade arkadaşlar e, x gördüğünüz yere x sıfır, y gördüğünüz yere y sıfır yazın. O halde soldaki kutu içindeki ifade arkadaşlar şuna dönüşür. Buradaki değerleri de yukarıdaki ifadeleri yerine yazarsanız üç nokta üç yüz yetmiş beş olur. Onu da arkadaşlar alıyorsunuz. Şurada yerine yazıyorsunuz. Tamam mı? üç faktöriyele bölüyorsunuz. X eksi x sıfırın küpü, e, x sıfır yerine sıfır yazıyorsunuz. O halde x küple çarpıyorsunuz. Ve bu şekilde arkadaşlar buradaki dördüncü türev, beşinci türev böyle ala ala gidip bunu sonsuza kadar arkadaşlar devam ettiriyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki hocam elimizde bizim x'in n'inci mertebeden ifadesinin olduğu son derece e, tren katarlarının bile solda sıfır kaldığı çok ciddi bir x'e bağlı bir fonksiyon var değil mi? E bu fonksiyon benim için pratik hayatta ne ifade eder? Değil mi? Böyle bir soru olsam ben sizin yerinize sorardım. Yani çünkü dikkat edin arkadaşlar, şu anda biz üç tane türev yaptık değil mi? Yaklaşık şu görmüş olduğumuz hesaplama on dakikadan aşağı olmaz arkadaşlar. E daha bunun dördüncü türevi var, beşinci türevi var, n'inci türevi var değil mi arkadaşlar? Şimdi öyle bir denklem verilebilir ki arkadaşlar size. İkinci türevinden sonra fonksiyon sabit olur. Üçüncü türevi sıfır olur değil mi? E böyle bir denklem yok karşımızda. Gördüğünüz gibi denklem sürekli olarak tren katarı gibi uzuyor. Dolayısıyla bunun sonsuz tane x'e bağlı bir fonksiyon olarak ortaya çıkması gayet normal. Şimdi arkadaşlar bu durumda ne yapacaksınız onu ben size anlatayım. Arkadaşlar literatürde ekranda görmüş olduğunuz fonksiyonları amaçlayan kitap bile var. Yani yazar, kitap yazarı sonsuza kadar giden serilerin neye eşit olduğunu ispatlamış. Mesela elinizde arkadaşlar ne demektir bu? K sıfırdan sonsuza kadar x k ne demektir arkadaşlar? Ee, x üzeri sıfır artı x üzeri bir artı x üzeri iki, bunu sonsuza kadar gidin arkadaşlar. Meğerse bu neymiş? Sonuç olarak şuna eşitmiş arkadaşlar. Şuraya eşitmiş. Bunu kırmızı yapayım da görelim. Peki elimizde bir çarpı x üzeri bir artı iki çarpı x üzeri iki artı üç çarpı x küp artı dört çarpı x dört şeklinde sonsuza kadar bir ifade varsa neymiş arkadaşlar bunun karşılığı? Buna eşitmiş. Ve böyle dikkat edin. Ben on yedi tane örnek verdim size arkadaşlar. Bunları ezberlemenize gerek yok. Yani mantık olarak e, veriyorum size bunu. Mesela şöyle bir ifade arkadaşlar. Bakın x üzeri iki üzeri k sıfır x yani x bir bölü e, iki çarpı sıfır bir faktöriyel. O halde bu bir artı e, k yerine bir gelsin. X kare bölü ikinin faktöriyeli artı x üzeri altı bölü altı faktöriyel gibi sonsuza kadar giden bir ifadenin arkadaşlar değeri bakın neymiş? Kosinüs hiperbolik x'miş. Yani bunun niçin söylüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Tren katarı şeklinde x fonksiyonunu bulduktan sonra eğer bu fonksiyonun aslında sağ tarafta görmüş olduğunuz ifadede eşit olduğunu biliyorsanız, değil mi arkadaşlar? Hocam ben bunu nereden bileyim? Biliyorsanız diyorum ben de size, değil mi arkadaşlar? Mesela şöyle bir ifade şuymuş mesela bakın arkadaşlar, değil mi? Sonsuza kadar sol, solda sonsuza kadar giden bir seri var ama bu ifadenin eşiti üç tane terimden meydana geliyor. Yine burada sonsuza kadar giden bir ifade var. Bu ifadenin eşiti bakın İki tane terimden meydana geliyor. Şu ifadenin eşiti şu integrale eşit arkadaşlar. Böyle e, mesela şu ifade sinüs hiperbolik x değil mi? Bu ifade sinüs x. Bunları ezbere bilmeniz gerekir mi? Hayır. Ama böyle bir çözüm olduğunu da bilmeniz lazım. Yani hocam tren katarı şeklinde giden bir fonksiyon var karşımızda. E, bu fonksiyon sonsuza kadar gidiyor. E, ben bunun genel şey, tam çözümünü nasıl bulacağım? İşte arkadaşlar bu tür kitapların amacı da o bahsettiğimiz serilerin aslında tek bir fonksiyon eşit olup olmadığını ispatlamak. E, bu tür bir seride sağ taraftaki, yani sol tarafa benzer bir seri elde etmişseniz bu serinin sağ tarafı denklemi direkt olarak yazıp ifadeyi tren katarı olmaktan kurtarıp basit fonksiyonlar haline rahatlıkla getirebilirsiniz arkadaşlar. Bu e, ekranda bu, bu amaçla verdim ben size. Şimdi arkadaşlar e, toparlayacak olursak e, amacımızdan uzaklaşmayalım. Şimdi elimizde birinci mertebeden bir diferansiyel denklem var. Bu diferansiyel denkleme ait bir tane ilk koşul verilmiş. Bize bizden tam çözüm isteniyor. Taylor diyor ki al sana kardeşim benim için A eşitliğini ben size kullan. A eşitliğini kullanıyoruz. Bir bakıyoruz ki sonsuza kadar giden elimizde bir denklem var. Değil mi arkadaşlar? Şu anda bu denklem bir analog denklem mi arkadaşlar? Analog denklem. Peki biz Taylor olsun Picard olsun dikkat edecek olsanız arkadaşlar sayısal çözüm metodu diyoruz değil mi? Sayısal, analog değil. Yani lisede öğrenmiş olduğunuz e, denklemler geçerli değil artık. Sayısal analiz dersinde görmüş olduğunuz eğrilerin peşindeyiz. Artık denklem yok elimizde arkadaşlar. O halde neden sayısal deniyor arkadaşlar? Cevabı şu. Diyelim ki az önce gö- görmüş olduğumuz ekrandaki fonksiyonları göremediniz. Yani bu fonksiyon sonsuza kadar gidiyor ve ilgili olan kitapta bile bu fonksiyonla ilgili e, eşit, bu fonksiyonun eşit olduğu bir e, ifade karşınıza çıkmadı. Yani sonsuz tane x'e bağlı ifade var arkadaşlar. Peki o zaman neden sayısal diyoruz? Arkadaşlar bakın sağ tarafı bunun sorunun cevabını verdim. Arkadaşlar bakın dikkat edin, ne diyorum burada? Verilen diferansiyel denklemin örneğin x eşittir sıfır virgül bir virgül iki virgül üç değerlerinin her biri A denkleminde yerine yazılır arkadaşlar. Şimdi şu anda A denklemi dediğim şey x, x'e bağlı sonsuz tane x fonksiyonu içeren, x içeren sayı ve x'lerden oluşan bir tam çözüm mü? Evet. Buradaki x arkadaşlar önce sıfır değerini vereceksiniz. X eşittir sıfır için y'de bir değer elde edeceksiniz. Sonra aynı A denkleminde x yerine bir koyacaksınız. bir için başka bir y denklemi elde, y ifade, değeri elde edeceksiniz. Sonra arkadaşlar x eşittir iki için yeni bir y ekle, elde edeceksiniz. Böyle arkadaşlar müşteri size hangi aralıkta vermişse, örneğin arkadaşlar bakın az önceki tekrar MATLAB e, kitabımıza geri dönelim. Müşteri bana burada ne vermiş arkadaşlar? Diyor ki kardeşim diyor sen bana x'i sıfırdan başlat.
dört buçuğa kadar yatay ekseni git götür. Yatay ekseni götür. Aralığı da sıfır virgül beş sıfır virgül beş arttı. Ne demek arkadaşlar bu? X'in ilk değeri sıfır. İkinci değeri sıfır virgül beş. Üçüncü değeri bir. Dördüncü değeri bir buçuk değil mi? E biz bunu zaten yaptık. Bakın gördüğünüz gibi sıfır virgül beş olunca ne oldu arkadaşlar? Çok kötü bir eğri oldu değil mi? Eğer ben aralığı şöyle yaparsam mükemmel bir denklem elde ediyor. Gördüğünüz gibi gerçek olan, bakın şu çizgili olan, çizgi nokta nokta olan hatalı, düz olan arkadaşlar e, doğru olan çözüm değil mi? Ama nasıl elde ettim bunu? sıfır virgül sıfır sıfır beş artış yaparak elde ettim. Bu an ne demek oluyor arkadaşlar bu durumda bu? Bakın dikkat edin. X sıfır ise bir sonraki x bir, x birinci elemanı sıfır ise ikinci elemanı sıfır nokta sıfır sıfır beş. Üçüncü elemanı sıfır nokta sıfır bir. Böyle gidecek arkadaşlar. O zaman çok sayıda e, x vektörümüz olacak değil mi? Ve x vektörün uzunluğu çok uzun olacak. İyi tamam da uzun olsun. Zaten ben bunu elle yapmayacağım ki. Ben yazacağım kodlarımı arkadaşlar. MATLAB'de veya başka bir programlama dilinde siz her bir x'e tekabül eden y değerini bulacaksınız. Neyi kullanarak bulacaksınız arkadaşlar bunu? Şurada gö- görmüş olduğumuz şu eşitliği, A eşitliğini kullanarak bulacaksınız. Çünkü daha eşitliğini biz bütün bu işlemleri yaparak x'e bağlı denklem hale getirdik ya sevgili arkadaşlar. O halde karşımızda y eksi x'e bağlı ifade var. X'in her bir değeri için y'ye bir değer tekabül ettik. Sonuç olarak arkadaşlar şunu demek istiyorum. X bir vektörse buna tekabül eden arkadaşlar y'yi de bir vektör olarak bulacaksınız. Tamam mı? Y'yi de bir vektör olarak buldunuz mu? Peki bizim MATLAB'de plot komutu var mı arkadaşlar? Plot diyorsunuz. Aç parantez x virgül y deyip enter'a basarsanız arkadaşlar şu görmüş olduğunuz denklemin şu görmüş olduğunuz denklemin arkadaşlar bize verilen aralıkta nedir arkadaşlar? Deminden mesela demindenki problemde bize aralığı ne vermişti? sıfır ile dört buçuk arasında vermişti. O halde sıfır ile dört buçuk arasında sıfır virgül sıfır sıfır beş artış elde ettiğiniz x vektörüne tekabül eden eğriyi plot komutuyla çizdirirsiniz. Peki çizim demek ne demek arkadaşlar? Ortada denklem yok. Ne var? Eğri var. Ortada denklem var mı? Aslında çocuklar bakın dikkat edin. Siz az önce aslında bu denklemi buldunuz. Ama o kadar uzun ki bunu yazmayı yazamazsınız. Az önce göstermiş olduğum arkadaşlar şuradaki bakın şuradaki ifadelerin sağ taraflarındaki e, denklemleri de bulamadınız. Bakın şuraları da bulamadınız. Değil mi? Eşit olmadığını, yani böyle bir şey yakalayamadınız. Değil mi? E, ne yapacaksınız şimdi? Sonsuz x'e bağlı ifade var ama bunlar da yok, elinizde yok. Değil mi? Bu elinizde yok. Çünkü göremediniz, bunların ne olduğunu bilmiyorsunuz arkadaşlar. O halde diyeceksiniz ki ya bunun altında ben kalkamam. E, o zaman bilgisayar aklınıza geliyor. Yazıyorsunuz arkadaşlar denklemi. For döngüsünde koyuyorsunuz içine. Bilgisayar bunu on on beş saniyede çözüyor ve eğriyi size çizdiriyor. Böylece ne yapmış oldunuz arkadaşlar? Az önce vermiş olduğumuz sevgili arkadaşlar e, diferansiyel denklemin, şu görmüş olduğunuz diferansiyel denklemin arkadaşlar Verilen aralıkta tam çözümünü çizdirmiş oldunuz. Bu durumda y'de istediğiniz, biliyorsunuz arkadaşlar, e, MATLAB'de plot komutunda eğrinin üzerinde tıkladığınız zaman o noktanın yatay ve düşey değerleri çıkar. E, dolayısıyla siz plot komutta mouse kullanarak istediğiniz noktaya tıklayarak eğri üzerinde tabi istediğiniz y değerini rahatlıkla görebilirsiniz. Böylece ben ne yapmış oldum arkadaşlar? E, Taylor yöntemiyle şu görmüş olduğunuz diferansiyel denklemi bu ilk koşul altında sayısal olarak elde edip arkadaşlar çizdirmiş oldum. Böylece amaca da ulaşmış oldum arkadaşlar. Bir sonraki videoda isterseniz Picard iterasyon yöntemini de anlatalım ama ondan önce isterseniz e, Taylor'la ilgili e, arkadaşlar şeyi anlatayım ben size. Bir problem daha koydum. Onu da e, anlatayım. Ondan sonra arkadaşlar birinci videoyu bitireyim. Çünkü birinci video tümüyle Taylor'a ait olsun. İkinci videoyu Picard'la e, başlayalım. Şimdi arkadaşlar dikkatli dinleyin. E, yüksek mertebeden e, bir diferansiyel denklem verildiğinde bunu Taylor'la nasıl çözeceğiz? Şimdi arkadaşlar onu anlatmaya başlıyorum. Şimdi arkadaşlar bir açıklama var burada. Okuyucunun aklına şöyle bir soru gelebilir. Taylor açılımı birinci mertebeden diferansiyel denklemle uygulanabildiğine göre elimizde yüksek mertebeden bir diferansiyel denklem var ise bu denklemi Taylor yöntemiyle çözmek mümkün müdür? Yüksek mertebeden diferansiyel denklemin çözümü Taylor yöntemiyle de yapılabilir. Bu durumda değişken dönüşüm kullanılarak n'inci mertebeden bir diferansiyel denklem n adet birinci mertebeden diferansiyel denkleme dönüştürülerek hedefe ulaşılır. Arkadaşlar bunu ben size ifade olarak e, notlarda yazdım nasıl değişken dönüşüm. Fakat bunlardan direkt olarak pek bir şey anlaşılmadığı için sevgili arkadaşlar ben tuttum bir örnek problem koydum. Örnek problemde öğrenciler daha iyi anlat, anlar diye düşündüm. Şimdi arkadaşlar bakın Taylor ne diyor? Kardeşim diyor benim e, size önerdiğim e, çözüm birinci mertebeden diferansiyel denklemlerin e, seri açılımıyla yapılan bir çözümdür diyor. Dolayısıyla ikinci mertebeden için diyor e, siz bunu kullanarak ikinci mertebeden diferansiyel denklemi çözün diyor. Yani dolayısıyla benim size vermiş olduğum şablon aslında diyor diğer mertebeleri de çözebilir. Ama ne yapacağız? Değişken dönüşümü kullanacağız. Şimdi arkadaşlar bunun nasıl yapılacağını ben size sayısı olarak göstereyim bakın. Y iki üssü x eksi iki y üssü x artı beş y x eşittir sinüs x denkleminde arkadaşlar. İkinci mertebeden olduğu için gördüğünüz gibi iki tane ilk koşul veriyorum arkadaşlar. Bakın birinci ilk koşulumuz bu. Değil mi? İkinci ilk koşulumuz da bu arkadaşlar. Bu. Değil mi? İki ilk koşul. Bu da bir sıkıntı yok. Demek ki artık müşteri bu iki benim ona vermiş, taahhüt ettiğim çözümü e, isteyebilmesi için benden iki tane ilk koşul vermesi lazım. O halde müşteri bu ilk koşulları verdi. Artık müşteri benden tam çözüm istiyor arkadaşlar. Neyi kullanacağım? Taylor kullanacağım. Şimdi arkadaşlar bakın ne yapıyorum. Dikkat edin. Y x'e y bir diyorum sevgili arkadaşlar. Y üssü x bu durumda y bir türev mi olur? Değil mi? Y bir türev de y iki diyorum arkadaşlar. Ne yapmış oldum? Değişken dönüşümü yaptım. Peki dikkat edin bakalım.
bir nokta dört yüz otuz yedi nokta üç denklemi birinci mertebeden bir diferansiyel denklem mi? Evet. Şimdi birinciyi elde ettim arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Tekrar söylüyorum. Yx eşittir y bir ise y üssü x eşittir y birin türevi mi olur? Evet. Bu da aynı zamanda y iki mi dedim ben buna? Bakın değişken dönüşümünden kastım bu. Şu anda ilk defa ne yaptım arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Bir tane değişken ürettim. İşte değişken dönüşümünden kastım demek bu aslında. Yani ne yaptım şu anda? Ee, y bir ekseninden e, yatay ekseni aynı tuttum ama düşey ekseni y bir yerine y iki yazdım değil mi? Bakın yeni bir eksene geçtim yani. Hani daha önce değişken dönüşümünde düzlem değişiyor demiştik ya. Burada yatay eksen aynı kaldı. Düşey ekseni y bir yerine y iki yazmış oldum. Şimdi arkadaşlar ikinciye bakalım. y iki üssü x var ya arkadaşlar burada bakın. Şurada y iki üssü var. Gördüğünüz. y iki x, y iki üssü x'e y iki üssü, y iki üssü x dedim. No, neden bunu dedim? Eğer y üssü x eşittir y iki x ise y iki üssü x ne olur arkadaşlar? Y iki üssü x olur değil mi? Bu durumda arkadaşlar bunu y iki iki üssü şu denklemde yalnız bıraktım. Geri kalan ifade eşitliğin sağ tarafına attım. Bakın attım arkadaşlar sağ tarafına. Şimdi sağ tarafına attım ama burada y üssü x var mı? Var. Y üssü x'e ben ne demiştim arkadaşlar? Y iki demiştim. Hadi y üssü x yerine y iki dedim. Peki burada yx var mı? Y iki, y x'e ne demiştim? Y bir demiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinci denklemi de buldum. İkinci denkleme bakın arkadaşlar. Birinci mertebeden sağ taraflı diferansiyel denklem. Peki ilk denklem neydi? Gene birinci mertebeden sağ taraflı gördünüz mü arkadaşlar? Şu anda ne oldu arkadaşlar? Şurada görmüş olduğunuz ikinci mertebeden diferansiyel denklemi iki adet birinci mertebeden diferansiyel denklem haline getirmiş oldum. Şimdi arkadaşlar elimde bir nokta dört yüz otuz yedi nokta üç, bir nokta dört yüz otuz yedi nokta dört adlı iki tane birinci mertebeden diferansiyel denklem var mı? Var. Şimdi arkadaşlar her bir denklemi Taylor yöntemiyle ayrı ayrı çözeceğim. Neden? E Taylor ne demişti bana? Elinde birinci mertebeden diferansiyel denklem varsa ve ilk koşulda varsa bana gel dedi mi? Geldi. Tamam. Şimdi bakın y x sıfır dediğim şey aynı zamanda y bire mi eşit? O halde y bir x sıfır değeri belli. Y üssü x sıfır dediğimde e, y iki x'e mi eşit? O halde y iki x'in de ilk koşulu belli. bir arkadaşlar. O halde her bir diferansiyel denkleme ait elimde müşterinin bana vermiş olduğu buradaki değişken dönüşümünü kullanarak elde ettiğim e, ilk koşullar var. E de, burada da bir sıkıntı yok. O halde arkadaşlar başlıyorum bakın. Tutuyorum. Y bir eşitliğine arkadaşlar şu görmüş olduğunuz eşitliğe ait Taylor'u yazıyorum. Tamam mı? Az önceki ifadede bakın arkadaşlar. Sonra ikinci eşitliğe ait Taylor'u yazıyorum. Arkadaşlar bakın dikkat edin. Tamam mı? Şimdi ne yapacağım arkadaşlar sırayla? Şimdi artık bunları kaldırayım. Bunu gördünüz arkadaşlar. Kaldırayım. Ekranda mümkün olduğu kadar kırmızılıkla yalnızca benim işaret ettiğim kısma ait kırmızılıklar kalsın. Şimdi arkadaşlar bunları temizledim. Bakın. Şu arada benim elimde şunun değerini Efendim bunun değerini, şunun değerini, şunun değerini. Çünkü ilk soruya bakın arkadaşlar, ilk üç terim diyor değil mi? İlk üç terim değil mi? üç terime kadar diyor ya arkadaşlar. üç, o halde üç terime kadar yaptım. Niye adam devamı yok diye sormayın. Çünkü e, müşteri bana ilk üç terime kadar istiyor. Arkadaşlar devam et de bunu da değerini bulursam ve yerine yazarsam y bir x'i bulacağım. Şimdi arkadaşlar bakın dikkat edin. Şu bahsettiğimiz dört yüz otuz beş ifadesine ilişkin dört yüz otuz yedi nokta beş ifadesine ilişkin ilk koşulları arkadaşlar buraya yazdım. Bakın dikkat edin. Şu ilk koşullar arkadaşlar dikkatli bakın. Tamamen ona ait. Tamam mı? Yani şu denkleme ait ürettim. Nerede ürettim arkadaşlar bunu? Yukarıda verilmiş ilk koşulları kullanarak elde ettim. Tamam mı? Ve sonuç itibariyle bunları yerine koyduğumda arkadaşlar bakın ne elde ettim? Bu sonucu elde ettim. Y bir x'i buldum. Gördünüz mü arkadaşlar? X artı x kare. Şimdi sırada ne var sevgili arkadaşlar? Artık bunları kaldıralım. Değil mi? Şimdi artık sırada ne var? İkinci denklem var arkadaşlar. Şu. Değil mi? Bu sefer bu denkleme dönük arkadaşlar aynı işlemleri, bakın aynı işlemleri ikinci denklem için yaptım. İlk koşulları, e, elde ettiğim ilk koşulları değerlerini yerine yazdım arkadaşlar. Bakın. Ve tekrar bunu şu görmüş olduğumuz bir nokta dört yüz otuz yedi nokta altı eşitlerinde yerine yazdım. Sevgili arkadaşlar bakın. Sonuç olarak bu çıktı. Gördünüz mü? Böylece eğer e, üçüncü mertebeden olsaydı soru arkadaşlar. Bakın şurada mertebe üçüncü, ben mahsus üçüncü mertebeden sormadım. Çünkü problem uzayacak ama size bilgi olarak ilave bir kat, kat, katmayacağı için arkadaşlar üçüncü mertebeden sormadım. İkinci mertebeden arkadaşlar olduğu için iki tane birinci mertebeden diferansiyel denkleme dönüştürdüm. Gördüğünüz gibi dört yüz otuz yedi e, üç eşitliğiyle dört yüz otuz yedi dört eşitliği arkadaşlar. Bunların her birini yukarıda anlattığım Taylor yöntemine arkadaşlar, Taylor yöntemine şuradaki formülü uyguladım. Bakın şu formülü uyguladım arkadaşlar. Şu formülü uyguladım. Ayrı ayrı değil mi? İlk koşulları da bana verilen ilk koşulları kullandım sayısı olarak. Tekrar F F o sayfaya geleyim. Tekrar size göstereyim arkadaşlar. Yani takip ederseniz, çünkü elinizdeki notlarda bunlar yok. Şimdi arkadaşlar bakın dikkat edin. Aradığım bu. Bakın bunun ekran görüntüsünü bile çekip e, tek tek yerlerine koyabilirsiniz. Bunu bize verdiler. Bu ifadeleri kullandım, yerlerine yazdım. Sonuç olarak bu ifadeyi yukarıdan yerlerine yazdım. iki olarak buldum. Bunun değerlerinin hepsini tuttum, taşıdım arkadaşlar. Şu görmüş olduğumuz bir nokta dört yüz otuz yedi nokta beş ifadesini de yerine yazdım. Ve karşımda arkadaşlar şu görmüş olduğunuz dört yüz otuz nokta yedi eşitliği çıktı. Benzer şeyleri de arkadaşlar e, alttaki dört yüz otuz yedi nokta dört eşitliği için yaptım. Onun da değerlerini arkadaşlar bakın şurada yerine yazdım. Ve sonuç olarak da y iki x'i dört yüz otuz nokta sekiz olarak buldum. Görüldüğü gibi sevgili arkadaşlar, e, elimizde yüksek mertebeden diferansiyel denklem varsa değişken dönüşümü kullanarak Taylor'un yöntemini rahatlıkla bunu uygulayabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.